Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, bakın bizim liderlik uygulamalarımızda da mesela bu var. Bu bir tesadüf değil. Bu var, tesadüf değil. Bu var, tesadüf değil. Şimdi arkadaşlar bunları bir teknik olduğunu, bu tekniğin altında bilim olduğunu kabul etmemiz gerekir. Neden acaba bütün liderler bu tarz hareketler yapıyorlar? Hatta birisinin elinde şapka vardı, hatırlar mısınız? Özellikle liderlik yaklaşımlarında şunu bulmuşlar. Bu da neuroscience dediğimiz nörobilimsel bir konu. Şura ile beyin arasında bir bağlantı var. Özellikle bunu yaptığınızda beyinde bir yer aktif oluyor. O aktif olan yer diyor ki ya bu, bu adam otorite. Var bir bildiği diyor. Yani burada otorite göstergesi demek aslında bu hareket. Siz de toplantılarınızda ya da konuşmalarda bir yerlerde, televizyona çıktığınızda fark etmez. Ya da aile ortamında fark etmez. Şu hareketi yapın. üç veya dört saniye içerisinde karşınızdaki insanın sustuğunu göreceksiniz.